Merhaba sevgili çocuklar. Ben Bilge Gaga. Bugün sizinle çok ilginç bir kelimeyi keşfedeceğiz. Acayip. Eminim bu kelimeyi daha önce duymuşsunuzdur. Ama ne anlama geldiğini hep birlikte öğrenelim. Acayip. Alışılmışın dışında tuhaf ya da ilginç anlamına gelir. Yani bir şey çok farklı ya da şaşırtıcıysa ona acayip diyebiliriz. Mesela gökyüzünde kırmızı ve mavi renkte bir kuş gördüğünüzde ne kadar acayip bir kuş diyebilirsiniz. Acayip kelimesi hem eğlenceli hem de şaşırtıcı şeyleri ifade etmek için kullanılır. Hayatta bazen acayip durumlarla karşılaşabiliriz ve bunlar bize hem öğrenme hem de keşfetme fırsatı sunar. Peki sizin de başınıza hiç çok acayip bir olay geldi mi? Evet çocuklar. Bugün acayip kelimesini keşfettik. Şimdi sıra sizde. Günlük hayatınızda farklı veya şaşırtıcı bir şey gördüğünüzde bu kelimeyi kullanabilirsiniz. Kelimemizi arkadaşlarınıza ve ailenize anlatmayı unutmayın. Yeni kelimeler öğrenmek her zaman eğlenceli. Öyle değil mi? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.